ÇOCUĞUM YADA BEBEĞİM HAVALE GEÇİRİYOR. NE YAPMALIYIM? Kural bir. Öncelikle sakin olun ve panik yapmayın. Çocuğunuz ya da bebeğiniz beş dakika içerisinde bu nöbeti atlatacaktır. Ne yaparsanız yapın artık bu nöbeti engelleyemezsiniz. Kural iki. Muhtemel ateşi otuz sekiz derecenin üzerinde olan çocuğunuzun ya da bebeğinizin dış elbiselerini çıkarın. Islak bir bez yardımıyla ya da elinizle çocuğun vücudunu ıslatın. Soğuk su dökmeyin, soğuk suyla duş aldırmayın. Ilık bir suyla duş aldırabilirsiniz. Bunu yaparken de ağzına ve burnuna su kaçırmamaya dikkat edin. üç. Hava yolu açıklığını sağlayın. dört. Hareketlerini kısıtlamayın. Elini tutmayın, bacağını asılmayın, bağırmayın. Bu hareketlere devam ettiğiniz sürece nöbetin süresinin uzamasına neden olacaksınız. beş. Soğutmak için kolonya ve sirkeden uzak durun. altı. Hızlı bir şekilde sağlık kuruluşuna başvurun. Ateşli havaleler çoğu zaman tekrar etmez ve beyinde kalıcı hasar bırakmaz.